Erdal Hoş'la Maç Sonu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Trabzonspor'un Adana Demirspor deplasmanında üç bir kazandığı maçın ardından yine her zamanki gibi Erdal abiyle beraberiz. Erdal abi hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, herkese iyi günler.
Ee, abi artık yüzler gülüyor olmuş.
<clears throat> Biraz, biraz yorgunum.
Yani kaldı bir, bitti. Bitti, geri sayım bitti abi, kalmadı, puan kalmadı yani.
Evet, e, nihayet tünelin ucu göründü gibi Trabzonsporlar için. Hayırlı olsun. Adabıyla kutlamak nasip olsun inşallah. Sonra da bu hikayenin Avrupa aşamasına artık Trabzonspor odaklanmalı bundan sonraki aşamada. Ama UEFA olur, ama o olur, bu olur ama yani, yani bir yazı yaz deseler yazının başlığını şu yapardım. E, bu bir Fatiha mı olacak yoksa Besmele mi? Yani bütün bir kızıl elma belirlendi. O kızıl elma oldu, tamam bitti mi? Yoksa başka bir e, boyuta geçirecek bir dinamizm var mı? Öyle bir birikim var mı? Bunu test edeceğiz önümüzdeki e, aylarda, yıllarda vesaire vesaire. E, ben Adana'daydım. E, maçı seyrettim. Önce Adana Demirspor'u tebrik etmek istiyorum. Aslında Trabzonspor'un da bu, bu anlamda e, şey, e, stat açıldıktan beri en yüksek bilet satışı olmuş dün. Bir Ramazan günü tıklım tıklımdı gerçekten. Ana baba günüydü. Çok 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 güzeldi. E,
Koreografi de çok güzeldi abi, ona da değinmek lazım Demirspor taraftarının.
çok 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 etkileyiciydi. E, dinlediğimiz şarkılar çok yoğun arabesk, tam tam Adana şeyiydi. E, Adana Demirspor taraftarları takımına sahip çıkıyor. Ben itiraf edeyim ki sene başında e, Demirspor yapılanmasını endişeyle izlemiştim ama geldiğim nokta oldu. Tam tersi oldu. E, tebrik ediyorum. Maça gelecek olursak, hani hep konuşuyoruz ya, bazen hocaların tasarladıkları, düşündükleri, kurdukları oyun planı hiç olmaz. Tam tersi olur.
Evet.
Dün Abdullah Avcı ne düşündüyse oldu. Montella ne düşündüyse olmadı. Yani Montella'nın yaptığı, yani normal akıştaki, kurgudaki değişikliklerin ikisi de çok işe yaramadı. Biri tandemi değiştirdi. Deli'yi oraya monte etti Tayyip yerine.
Hı hı.
Ee, bunun yanlış olduğu çok çabuk ortaya çıktı.
Yanında Samet.
Zaten ilk yarı bittiğinde yanılmıyorsam değiştirdi orayı.
Evet.
Tam tersi Trabzonspor'un işine yaradı o değişiklik. Çünkü orada uyumlu bir ikili olmuştu bence. Bir başka değişiklik, hücumu daha da zenginleştirmek adına bir şey denedi. Ama bu denediği şey bence Akintola da çok geniş alan bulamadığı için. Ya Trabzonspor kanat ben bekliyordum. E, bugüne kadar kanatları etkili kullanan takımlara karşı bir maç hariç Abdullah Hoca kanatları çok iyi kapattı. Dün de o istediğini yaptı. Baştan sona kadar bir an bile oyunu tutkuya bırakmadı Trabzonspor. Her anı akılla oynadı. Her anı. Yani onun tribünde olunca çok daha net görüyorsunuz. Yani oyunu soğutmayı, sakinleştirmeyi, istediğini almayı, fırsat bulunca denemeyi ama bu denerken de çok az risk alma, risk almayı. E, yani bir teknik direktör takımının yapacağı her şeyi yaptı Trabzonspor dün. E, çok iyi hazırlanmış Abdullah Hoca. Çok çok iyi hazırlanmış. Oyuncular da büyük ölçüde ona refakat etti ki şu çok belliydi. Hamşik e, fiziksel kapasitesinin yüzde otuzuyla falan oynuyor diyebilirim. Yani çok belliydi o orta sahada. Yani gör, çok görünürdü yani.
Herkes ilk yarı Ömür'ün çok kötü olduğunu düşünüyor. Ben mesela aksine belki hücum organizasyonlarında çok aktif değildi ama Gökhan İnler'in, e, Gökhan İnler'e baskı konusunda Ömür, Abdülkadir Ömür çok doğru zamanlama yaptı. Benim görebildiğim.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok gözden kaçtı bence de abi.
Evet. Yani herkesin gözünden kaçtı. O çok net. Böyle bir görev verilmiş ve bunu çok doğru zamanlamayla yaptı. Hiçbir hata olgunlaşamadı Demirspor'un. Yani Gökhan'ın mesela ikinci yarı onları birkaç tane yaptı. Araya çok iyi toplar bıraktı. İlk yarı bu söylediklerimin hiçbirini yapamadı Gö-, e, Gökhan İnler ve bu tamamen Ömür'ün yaptığı doğru baskı tam zamanında, e, orada olma, e, sayesindedir.
Evet.
Ha, hücum anlamında çok be-, bekleneni veremedi belki Ömür. Onu söyleyebiliriz.
Ama zaten Trabzonspor'da yani goller o kadar hızlı gelip bir anda fiş, fişi çekince aslında Trabzonspor kendi oyununu bırakınca zaten çok da bir şey yani her, öne çıkan birisi pek de olmadan Visca mesela, ben Visca ve Cornelius'u e, bu maç için çok ayrı yerlerde konumlandırırım.
Doğru. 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 Doğru.
Ama genel anlamda Abdullah Avcı zaten senin söylediğin gibi kendi oyunundan da feragat etti.
Şöyle söyleyeyim. Mesela son o frikik golü kaçtı dakika? Demirspor'un golünün geldi.
yetmiş beş olması lazım ya da altmış beş mi?
Mesela o, o, o bölümdeki bir kısa baskı dışında Demirspor'un bu maçı alacağına dair bir emare hiç oluşmadı. Yani maç boyunca hiç oluşmadı. O bölümde de çok net Visca'nın yorulduğunu gördük. Çok netti yani ve hatta ondan beş dakika önce falan değişiklik yapmalı diye düşünmüştüm. Visca çok belli ediyordu. O, o değişiklik iki dakika geç kalınca o gol geldi mesela.
Evet.
Onun dışındaki hiçbir anda Demirspor'un istediği baskıyı, evet topu kullandı ama baskı diyebileceğimiz, e, hiçbir şey olmadı. Ama bütün buna rağmen yine bir Uğurcan kurtarışı var ki maç iki sıfır iken mesela o gol olsa, e, belki maçın atmosferi değişir.
Of.
E, çünkü Demirspor tribünleri bir süre sonra maçı seyretmek yerine şarkı söylemeye başladılar doğal olarak.
Evet.
Onları heyecanlandıracak, oyuna dahil edecek bir şeye ihtiyaç vardı. O bir goldü. O gol gelse belki maçın seyri değişebilirdi ama olmadı.
Tabii zaten o kadar erken geldi ki gol. Aslında Adana Demirspor'un o oyunu geride bekleyip bir kontra yakalamak.
Evet. Evet.
Ama daha dakika zaten ikide gol geldiği için e,
Evet. Çok geride mi bekleyecekti? Bundan emin değilim Mert. Ee, yani hak-
ya Assombalonga olduğu için, Assombalonga'nın en verimli hali olduğu için savunma arkasına koşular.
Evet.
E, hani Balotelli olsa belki bu oyunu daha verimli kullanabilirdi ama Assombalonga olunca orada mecbur hani başka hani pas istasyonu yapamıyorsun Assombalonga'yı.
Doğru.
En iyi kullanımı savunma arkasına attığın toplar. E zaten Akintolan var, Vargas'ın var, Yunus Akgün'ün var.
Doğru. Doğru.
E bunlar ne kadar sen skoru sıfır sıfır tutarsan o kadar oynuyordu ama Abdullah Avcı çok hızlı çekti fişi.
De, ilginç bir şekilde Assombalonga ile Adana Demirspor tribünlerinde çok uyuşmadığını gördüm. Yani onlar çok memnun değiller anladığım kadarıyla.
Ama normaldi yani.
Ee,
Dünkü oyun için yani ben Assombalonga'yı suçlama, suçlayamam yani. E, Trabzonspor çok hızlı bitirdi işi.
evet, evet. Bir de, bir de çok iyi kapattı yani. Hiç, hiç mesafe, bir tek o dediğim o son beş, o, o bölümde bir beş altı dakikalık bir bölümde, e, bir gerçek bir baskı oldu.
Evet.
Yani gerçekçi bir baskı oldu. Onun dışında çok, e, her şey Trabzonspor'un istediği gibi ge-, gitti diyebilirim.
E, abi peki bir şey soracağım. Cornelius mu Sorloth mu?
Net Cornelius.
Net Cornelius.
Çok net, çok net. İnsanlar şunu fark etmiyorlar bence. Evet, Sorloth çok gol atıyordu. Net olarak Cornelius. Neden Cornelius? Şundan dolayı. Ben bir oyuncuyu sadece attığı gollerle değerlendirmek doğru bulmuyorum. Oyunun ne kadar içinde. Dün Cornelius'u bence rakip stoperlere sormak lazım. Yani mesela o, onlara sormak lazım. Hangisiyle oynamak istersiniz? Eminim Cornelius'la oynamak istemezler. Yani Cornelius o kadar çok oyunun içinde ve Trabzonspor'a o kadar yardımcı oluyor ki yani attığı gollerden bağımsız önce ona bakmak lazım.
Kesin, kesin.
Sorloth daha çok geniş alanda önüne aldığı topları alıp gidip atan futbolcuydu. Hatta bir ihtimal olarak geçen sene konuşmuştuk, hatırlıyor musun bilmiyorum. Senle değil de belki Neslihan'la konuşmuştuk. E, Trabzonspor'un oyunu önceki sene pardon, sizle konuşmuş olamayız. Mesela Rodallega'lı Trabzonspor'un oyunuyla Sörloth'lu Trabzonspor'un oyunu arasında çok ciddi bir fark var. Ha bu ikisinin ne kadar etkisi var bilmiyorum. Ama Sorloth oyunun içinde olmayı çok seven bir oyuncu değildi. Tam tersi.
Evet.
Yani o bitirici ama e, Cornelius hep oyunun içinde, hep oyunun içinde. Dolayısıyla e, benim e, sene başından beri böyle bir soruya cevabım çok net. Böyle mukayese
Abdullah, Abdullah Hoca da öyle derdi büyük ihtimal, değil mi?
yüzde yüz eminim böyle dediğine. Yani hatta geçtiğimiz sene transfer döneminde ikisinin adı belirginleşmiş gibi olduğunda ben kendim demiştim ya, hoca net Cornelius'u aldıracak yani hiç e, Sorloth olursa hayır, hayır diyemem der ama istediği kesin Cornelius yani onu çok belli oluyor, çok belli oluyor.
Kesinlikle zaten oyunda yani çok net bir şekilde belli oldu bu sezon boyunca oynadı. Ee, abi de Kovasi'nin oyununu soracaktım. Kovasi bence çok etkisiz yani bir şey yapamadı. Ee, yani şimdi Nwakaeme'nin de kontratı biliyorsun orada bir hala bir çıkmazlar var. Fenerbahçe önerildi deniyor. Hani daha hala ne olduğu bir belirsizlik. Oradaki sıkıntı ne olacak abi? Yani sezon artık bitti. Hani şampiyonluk tamam ama önümüzdeki sezon orada nasıl bir oyuncu profili kim olacak? Orayı nasıl dolduracak Trabzonspor?
Şöyle, ya bu haliyle Kouassi oranın birinci adamı olma e, özelliği arz etmiyor. E, Nwakaeme ile ilgili ücretler konusunda görebildiğim hani öyle iki buçuk milyon euro üç yıllık Trabzonspor bu paraları veremez, vermemeli, asla vermemeli. Ama Nwakaeme kalsa ben de sevinir miyim? Evet, ben de sevinirim. Ama şunu artık kabul etmek lazım. Nwakaeme yaşlı bir oyuncu. Yani önümüzdeki sene muhtemelen on maç verimli olabilir. Dolayısıyla aldığı ücret dengesi de böyle olmalı. Böyle olduğu sürece kalırsa çok mutlu olurum. Yoksa e, yani önümüzdeki seneki yoğun maç trafiğiyle beraber düşünürsek oranın birinci adamı Nwakaeme mi olur emin değilim doğrusunu istersen bunda. Dolayısıyla ödenecek ücret konusunda asla yönetime baskı yapılması taraftarı değilim. Bu kararı yönetim kendisi sağlıklı bir şekilde vermeli. Bu pazarlık sürecini yönetim özgür bir şekilde yapmalı. Nwakaeme de pazarlık yapacak. Tabii ki profesyonel futbolcu. O da kendisi son mukavele, mukavelesi en yüksek parayı isteyecek. Bunlar anlaşılır şeyler. Ama bu konularda baskı doğru bir şey değil.
E, abi o zaman son kez şunu soracağım. Sence e, Trabzon tamamen fişi nerede çeker? Antalya'da mı? Hatay'da mı? Yoksa
Ya her maç zor ama Antalya maçı mümkün gibi görünüyor. Bilmiyorum ki. Ee,
orada orada biter diyorsun. Yani
herhalde biter gibi. Ee, yani zihinlerde artık bitmiş gibi.
içeride.
Hani bu saatten sonra durun daha bitmedi diyemeyiz kimseye. Desek de kimse bizi dinlemez artık yani.
E tabii.
Sel akıp gitti. Şimdi bundan sonra bir, şu silah meselesine bir daha değinelim. Asla görülmemeli. İki, bu şampiyonluk Trabzonspor'un başkalarına karşı elde etmiş olduğu bir şampiyonluk değil. Kendi geçmişiyle olan mücadelesinin bir sonucu. Dolayısıyla kendiniz kutlayın. Başkalarını kızdırmak değil. Trabzonspor'u ne kadar sevdiğinizi gösterin derim ben. Ben böyle bir yöntem öneriyorum tüm Trabzonsporlara. Adabıyla kutlama yapmak lazım. Ee, hak ettiler. Önümüzdeki hafta muhtemelen tarihin en büyük göçünü alacak Trabzon. Yani çok çok acayip sahneler.
Modern modern çağlardaki
Evet, bir kav- kavimler göçüne şahit olacağız. Yani çok acayip sahneler göreceğiz orada muhtemelen. Yani trafiği de düşünemiyorum ben. Cuma'dan itibaren e, o yoldaki trafiği de düşünemiyorum. E, herkes e, hız vesaire trafik kurallarına dikkat etsin. Sağ salim gitsin gelsin.
Evet.
Hayırlısıyla kazasız belasız şu günleri atlatalım. Ondan sonra inşallah yavaş yavaş belki hani bu program yerine e, şöyle bir şey yaparız beraber. E, bundan sonraki haftalarda belki birer misafir çağırıp şu şampiyonluk hikayesini misafirlerle konuşmayı artık saha içini konuşmaktan çok belki misafirlerle konuşmayı deneyebiliriz.
Tabii. Çok güzel olur.
Çünkü saha içine dair bundan sonra çok bir şey görmeyiz ya da gördüklerimizden e, hüküm vermek bundan sonra çok kolay olmaz. Öte yandan bir taraftan transfer meselelerini artık konuşulur Trabzonspor doğal olarak. Bu transfer sadece gelecek oyuncular değil, büyük ölçüde gidecek oyuncularla da ilgili olacak. Çünkü Trabzonspor önemli bir dönüm noktasında. Burada e, konuşmanın başında söylediğim şeyi bir daha söyleyeyim. Bu bir besmele mi Fatiha mı noktasında. Bu şu anlamda konuşmamın başında şöyle demiştim. Bu bir besmele mi yoksa Fatiha mı olacak? Trabzonsporlar karar verecek. Trabzonspor yönetimi karar verecek. Trabzonspor camiası karar verecek. Trabzonspor teknik direktörü karar verecek. Ama bundan sonraki kısım bu zamana kadar olandan daha zor. Yani zor günleri bitti Trabzonspor'un, şimdi daha zor günleri var. Çünkü Türk futbolu bize öğretti ki asıl hikaye, yani olumsuz hikaye işler iyi gittiğinde oluyor. O yüzden çok dikkat edilmeli. Önümüzdeki günlerde bunları detaylı da konuşuruz inşallah.
E, abi çok teşekkür ederim o zaman.
Ben teşekkür ediyorum.
E, önümüzdeki hafta yine Antalyaspor maçından sonra yine e, burada beraber olacağız. Çarşamba günü Agora var.
Çarşamba Agora'da daha daha geniş geniş konuş. Bu hafta çarşambayı Agora'yı biraz Trabzonspor ağırlıklı yaparız muhtemelen.
E tabii normal abi. Ergin abi de zaten buna hayır demez diye düşünüyorum. E, çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. İzleyicilerimize çok teşekkür ederiz bizi izledikleri için.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.